Ne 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 Glitchtale. Şuradan mı açsam biraz? Sadece önce söylediklerim için özür dilemek istemiştim. Geri dönme yeteneğime her zaman yaptığım hataları düzeltmek için güvendim. İşleri daha iyi yapmak için bunu daha önceden arkamda bırakmak zor oldu. Sadece kimsenin zarar görmesini istemedim. Senin zarar görmeni istemedim. Yani beni affedecek misiniz? Bu işe yaramayacak. Asriel, iyi misin? Ne oldu? Sans nerede? Frisk. Kararlı kalmaya çalışıyorum. Bunu Gaster'a söylemeliyiz ve diğerleri de. Betty birisine zarar vermeden önce. <laughs> Kuma enerjini beni eğlendirmek için harcama. Onu diğer hasatlarımız için korumamız gerekiyor. Ruhlardan bahsediyor. Hı? Bu ruh yeterli mi? Onun hala büyü içebilir misin? Bu plana başlayabileceğimiz kadar güç var anlamına mı geliyor? Başlama vakti mi? Yok. Hadi başlayalım. Öyle değil mi?
Onunla şimdi konuşmam gerekiyor.
Miss?
Geçmene izin veremeyiz bayan. Bize emir verildi. Benden mi? Evet, biliyorum. Şimdi iki canavarla Asgore ve Papyrus'la konuşmam gerekiyor. Lütfen.
Asgore.
Asgore. Üzgünüm. Senin için çok önemli birisini aldım. Beni affetmezsen anlarım. Ama bu eski kral özür dilemek istiyor. Çeviri. Bu kadının kızından bahsediyor. Asıl özür dilemesi gereken kişi benim. Çünkü çok kötü bir şey yaptım. Asıl özür dilemesi gereken kişi benim. Çok kötü bir şey yaptım ve buraya yardımını istemeye geldim. Herkes büyük tehlikede. Bir canavar benim yüzümden öldü. O bir iskelet miydi? Kısa olan mıydı? Evet, öyleydi. Papyrus haklıydı. Benimle gel, onun kardeşine bir özür borçlusun.
Papyrus?
Papyrus, birisi seninle konuşmak istiyor. Sans hakkında. Bu önceki gecede hissettiğin konuda haklıydın. Konusunda haklıydın. Biliyorum ama bunu yapan insan değildi. Ama ben olmasaydım o yaşıyor olacaktı. Gerçekten üzgünüm. Affedilmeyi hak etmiyorum. Bunu sana nasıl yapabildiğimi bilmiyorum. Geri dönmeyi dilerdim ve
You.
sen de çok şey yaşadın değil mi?
I forgive
Seni affediyorum. Teşekkürler. Jessica'nın gerçek özelliğini anladık. Mavi ruh. Gaster?
Alphys. Burada ne oldu? Gaster beni önceki gün aradı ve bana sansdan söz etti. Çene ne sansmış ya? O kendini iyi hissetmiyor. O nerede? Gaster nerede yani? Dün gece canavarların yüzlerce yıldır görmek istediği yıldızların ölü alevlerden başka bir şey olmadığını fark ettim. Doktor Gaster. Bana bunu söylemeye geldiğine inanamıyorum. Bunun hakkında bu şey, seni uyarmak zorundayım. Frisk, şu andaki koşullarda bir şansın yok. Aynı zamanda korku. Aynı zamanda korku. Hani Betty'nin ruhu korku ya. Pembeyle aynı olan sadece bir kararlılık ruhu olabileceğini keşfettim. Korkunun sadece kararlılığı yenebileceğini, doğru olsa da sadece kararlılık korkuyu da yenebilir. Burada taktik önemli olan. Endişelenme Frisk. Korku yenilebilen bir şeydir. Senin kararlılığın yenilemez. Senin bir sınırın yok çocuk. Unutma bunu. <laughs> Dedi ve İkinci sezonu 8. izleyişim. Şimdi. Bu ne ulan? Gel bakalım. İkisi de Onu ne kadar vurduğunun bir anlamı yok. Şu şey her neyse yok olmuyor.
No Frisk.
Mesele de bu Frisk. Bu yeterince güçlü değildi. Sen ve Asriel okula gidip orayı kontrol etmelisiniz. Bir şey ne planlıyorsa buradakiler her şeyin yerindelerdir. Biz, peki ya sen? Doktor Alphys ve benim bir planımız var bu şeyi durdurmak için. Ama Gaster, başarısız olamayız. Başarısız olamam.
You all right?
Sen iyi misin? Evet, teşekkürler. Asriel. Okula gitmemiz gerekiyor. Bir şeyler her yerde olabilir. Oh, tamam, birkaç dakika daha çekim yapayım. Abi hazır mısın? Evet. Arkadaşlar hani böyle en heyecanlı yerinde durur ya filmler falan. <laughs> Ben de öyle yapacağım işte. Bir sonraki partta görüşürüz. Arda arda çekiyorum ama neyse. Bay bay arkadaşlar.